Maçımızı yapıyoruz abi. Sırbistan'la son 16 turu maçımız vardı en son. Onlar yapıyoruz. Evet, şu yeni şeyler gelmiş. İşte YZ gol atarsanız falan onları alabiliyorsunuz bu arada. Onu da bilgilendirmiş olayım. Kerem full aşağı bakıyor. Bu kötü oldu ya. Şöyle yapalım. İrfan Can Kahveci alalım abi. Arda'yı şöyle 10 numaraya çekeyim ben. Bir de kaleci almamışım. Böyle iyi bence ya. Ne dersiniz? Böyle iyi. Tamamdır abi. Kadromuz hazır. Bakalım ne yapacağız şimdi ya. O önemli abi. Minecraft'a gelecek biraz sonra bu arada. Belirteyim. Bu son 16 maçımız. Bugün büyük ihtimal biz çeyrek finali de yaparız abi. Yarı final, final falan sonra yapacağız. Çeyrek finale kadar bugün yaparız. Eğer çıkabilirsek tabii çeyrek finale. Ciddiye almak zorundayız rakibi. Hadi be, sevamadık. Aldım mı onu ben? Hadi be, alamadım. Tamam abi, indirdik. Hakan çok güzel gördü Arda. Al onu Arda, Arda al onu Arda. Şu oyunu, şu huyunu hiç sevmiyorum abi ya. Pas atıyorsam alacak abi o adam o topu. Semih Kılıçsoy bas Semih. Semih bas. Semih Kılıçsoy koş. Ah be ulan. Abi bir dakika. Şaşırdım şaşırdım şaşırdım. Uğurcan. Kan Dikan. Abi tam favori de vermedi. Semih dön abi. Arda koş. Gir araya, gir araya, gir araya. Abi Uğurcan inanılmaz çıkarttı. Evet, bu maç rahat bir maç olmayacak. Sırbistan geldi en azından ama. Abi ne oluyor, bunlar geliyor. Uğurcan bravo. Abi nasıl çıkarttı lan onu? Aa doğrultmuşum, bunun azıcık da gücü yoktu. Abi sıkıntılar var. Sıkıntılar çok yüksek. Aldım mı? Alamadım abi. Alamadım abi. Ferdi. Abi ne oluyor? Tekrar oynuyorlar. Bu kadar kötü bir oyun beklemedim takımdan lan. Ve sarı kartı verdim Mert Müldür ama kaç pozisyon geçti üstüne hocam. Ne kadar zaman geçti lan. Normal mi vermesi? Orkun abi çok iyi. Abi çok iyi pas attım Kerem'le. Kerem ortadan Semih vur ve gol. Olması bir gol oldu lan bu. Semih. Semih Kılıçsoy. Kerem Aktürkoğlu pası. Semih'in attığı gol. Tuhaf bir goldü. Çok tuhaf bir gol attık. Evet. Ufak bir yere gitmem lazım abi. Sıkıntı oldu. Çözüm geldim abi. Hadi bakalım. En son Semih attığı gol öndeydik ya.
Hakan. Kerem abi çok iyi bir çalım attı mı Hakan? Hakan gitti abi. Orta. Arda. Ah. Dur lan, iptal iptal Ferdi. Ferdi diyordum, İrfan Can. Offside değil miydi lan? Offside diye öyle verdim. Aa, basıyorum basıyoruz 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 abi. Sıkıntı yok sıkıntı yok sıkıntı yok. Kaan abi çok iyi. Mert. Mert Müldür çok iyi bir çalım. Mert. Attım Arda'ya. Arda. Duvar. İrfan Can. Semih. Aa. Semih Kılıç orada attı gol, çok enteresan bir gol. Yine güzel geldik. Semih'in vuruşundaysa kaleci çıkarttı galiba. Aa, direkten dışarı gitmiş. Yine direkt. Biz alışırız abi direklere. Bizler de alışırız abi. Biz nedense hep direkten dönüyor toplarımız. Galatasaraylı olduğumuz için galiba. Semih kazandı ama Kerem. Abi Kerem yapma ya. Net fırsattı oğlum ya. Yerden alsam kötü atardı. Onun için havadan atmak zorundaydım abi. Biraz terste kaldı. Pozisyon aslında terste de değilmiş işte, neyse. Atması lazım Kerem'in bunu. Abi bakalım şimdi basıyoruz. Hata yapacak bunlar belli. Bunlar çok paslarla işte. Allah Allah, kırmızı yedik galiba. Pas atacağını hiç tahmin etmedim bu arada. Sarı verdi. İyi bari. Hiç tahmin etmedim pas atacağını. Yalnız biz kayınca nedense hızlı bir anda pas atıyor. Bu botların olayı çok kötü olmuş. Bayağıdır bu böyle zaten. O ne güzel beleşten oyuncularımıza kart gösteriyorlar yani. Hadi be. Hakan gir araya. Mert sen de Mert. Mert sen de Mert. Mert. Koçum benim. Arda'dan da güzel pas abi. Çok iyi çıktık. İrfan Can bekle. Abi koş bas bas bas. İrfan Can'a girdi abi. Girdi geride ama ya. Girdi artık. Ama elimden gelince objektif bir şekilde oynatmaya çalışıyorum. Yani kim daha iyiyse herkese eşit fırsatı vermeye çalışıyorum. Yalnız tehlikeli bir şut. Uğurcan. Abi Uğurcan taşıyor takımı ya. Biraz da bir şey kartı olmasa yemiştik farkı da. Uğurcan be koçum benim. Ne biçim taşıdı takımı ya. Duran top stratejilerini dokunmuyorum abi. Aynen böyle kalsın. Uğurcan harikasın Uğurcan. Gönder gitsin Uğurcan. Abi gidecektik biz ya ama süre kalmamış tabi. Abi tamam süper abi. Biraz zorlanıyoruz ilk yarı. Ben bir değişiklik yapayım. İrfan Can yerine abi Yusuf Sarı'yı mı alsam ya? Hadi Yusuf Sarı'yı alalım abi. İrfan Can'ı çok beğenmiyorum ilk yarı. O yüzden Yusuf Sarı'yı alıyorum. Al bas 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 bas. Ha, seviyeyi de çıkartacağız bu arada biraz sonra. Kartı var. Gol attı zaten.
Aldın mı artık o topu? Kaan Ayhan aldın. Kanat değiştir abi Kerem. Şimdi Ferdi atıyoruz. Atamıyoruz. Atamıyoruz abi. Ferdi abi çok iyisin Kerem. Çok iyi bir pas. Semih Kılıçsoy. Golünü attı ve çıkacak abi Semih Kılıçsoy. Bunu bekliyordum. 2-0 oldu Semih Kılıçsoy. Tamam, çıkartabiliriz artık. Oyun durması bekliyordum. Golle durdu oyun. Forvet'e Barış Alper'i niye alamıyoruz biz Forvet'e Barış'ı? Çok kötü olmuş. Ona bir pozisyon basayım ben bir ara. Kemal alalım lan. Kenan Yıldız full aşağı bakıyorum. Oynatmak istiyorum ya. Orkun yerine onu alacağım. Oynatmak istiyorum abi. Biraz diğerleri de oynasın diye yapıyorum. Tamamdır ya, bu kadar değişiklik yeter. Hakkımız ya galiba var daha da yapmayacağım. Mert çok iyisin Yusuf. Hakan. Kenan Yıldız bas. Hakan kazandı Kenan. Abi ya biraz topu sürüyor, hata yaptık. Gol yemeyelim de abi, bu maç sıkıntı, uzatmalara gitmesin. Biraz iyi pas tutar aldık abi aldık. Arda Güler çok iyi geçti be Arda. Gönderdi Kenan'a. Kenan. Kenan kaleci vur lan Yusuf Sarı. Yusuf. Lan gol zannettim ben abi, yana ya. Kötü oldu abi. Daha sert vurmalıydım aslında da. Biliyorum yani daha sert vursam daha taça gidecek. En iyi vuruş çekmeye vurmaya çalıştım. En son bas lan bas. Hata yaptılar, hata yaptılar. Güzel. İki vurmakla iyi bir şey yaptık. Rahatladık abi. Artık maçı bitirebiliriz abi. Çok iyi yeri görecektim. Benim elim niye oraya gitti anlamadım bu arada. Harbiden anlamadım abi. Niye benim elim oraya gitti abi? Abi ben niye kaydım şimdi? Tamam aldık. Kaan. Arda Güler çok iyi döndü be. Ah be. Önümü almalıydım. Çok çapraza kalmıştım. Gelmedi o çalım. Abdülkerim vur kafayı abi. Abi çok iyi paslaşıyoruz be. Lan oğlum aşağı bakmasının sıkıntıları işte bunlar. Aldım mı? Alamadım. Aldım. Kenan çok iyisin. Abi ya yanlış yere attım.
Abdülkerim abi çok iyi gönderdi. Kerem tek top. Aa, koş lan Kerem koş. Koş. Yetişemedi abi, korner neyse. İyiyiz ya, iyiyiz. Sırbistan karşısında iyi oynuyoruz. Bakalım çeyrek finalde kim gelecek? Onun da videosu birazdan gelecek abi. Hakan, orta, Kerem. Ne Kerem var orada? Ferdi koş. Lan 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 lan. İndir abi. Oha. Faul var lan. Aldım aldım aldım. Abi geliyor bunlar ya. Yaz Mert Müldür bugün bizi kurtardı abi. Yine mi korner lan? Şöyle yapalım, adam adama yapalım. Daha iyi oluyor böyle adam adama. Ya neyse, adam adama yine olacaktır herhalde. Evet. Strateji aynı. Aldım, alır mıyım abi Kenan Yıldız'ı? Hadi. Kaan. Uğurcan. Abi harikasın Uğurcan ya. Bugün bizi Uğurcan kurtardı. Enes abi çok net fırsattı ya. Valla. Aldım. Yine Uğurcan lan. Yine Uğurcan lan. Abi uzaklaştıramadık. O nasıl uzaklaştırmak? Gir lan araya Abdülkerim ama yedik. Momentum verdi ama ya. Momentum verdi ama. Bayağı verdi momentumu. Gerçi şu an gerçek hayatta Sırbistan gruptan çıkıp çıkmayacağı belli değil. Ve maç bitti. Attıkları gol anca onların şeref golü olur abi. 2-1 yeniyoruz Sırbistan'ı ve çeyrek finaldeyiz. Çeyrek final videosu birazdan gelecek. Bugün içerisinde gelecek abi. En iyi oyunculara bakmıyorum ya, gerek yok. Bakalım çeyrek finaldeki rakibimiz kim olmuş? Onu görelim şimdi. Çeyrek finaldeki rakibimiz Hollanda olmuş. Eşleşmelere bak. Biraz zor bir eşleşme olacak bizim adımıza. Neyse gençler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.